Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir perşembe gününe yine tablomuz kan kırmızı ama ALGO, Atom, Near şöyle yeşilleri yaktığını görüyoruz ama tablonun genelini değiştirmiyor. Özellikle dün gece itibariyle başlayıp sabaha doğru 45 binlerde bir Bitcoin gördük. Buralardan bir toparlandı ama gözümüzün 49 binlerde olmasını vurguluyorum. Zaten ben sizlere söyledim, 51.400'de güçlü bir direnç var. Buranın üzerine atarsak evet daha olumlu oluruz. Ama burayı kırmadığımız durumda zaten bir düşen, şöyle hemen göstereyim de arkadaşlar. Şöyle bir düşen trendimiz var demiştik daha önce. Biz buralardan sizleri sattırdık. En son burada uyarımızı yaptık. Dinleyenler dinlemişti. Sonra ne dedik? 45 binlerde ben alıyorum oyun planında. Ama burayı bakın kırdık ama hiç retest yapmadık. Benim korkum yani aslında şurada bir retest yapıp yolumuza devam etseydik daha sağlıklı ve şuradaki düşüşü yaşamamış olurduk ama geldi burayı kıramayınca bu sert bir düşüş yaptı yıl başına 2 gün kala. Yani bir nevi retest yaptı. Bakalım toparlanacak mı ama ondan önce evet haberlerimiz var. Önemli haberler var. Küresel piyasalarda da birazcık bir çekilme var arkadaşlar. Yorumların hepsini de okudum. Az sonra da yayınlarız. Ama ondan önce de ne diyoruz? Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler varsa evet yazın, inceleyelim arkadaşlar. Biraz duraksadım çünkü boğazım hala, özellikle dünkü videoda fark etmişsinizdir. Sonlarına doğru sesim gitti. Yani diyeceğimiz bu. Bizlere destek vermenizi hemen videomuzun altında üye ol, katıl butonunu tıklamanızı istiyoruz arkadaşlar. Gelelim korku indeksimize. Yani bizler küçük yatırımcılar ne yapıyor? Büyük yatırımcılar nerede alıp nerede satacağını çok iyi biliyor arkadaşlar. Olan küçük yatırımcılar oluyor. Doğru değil mi? Peki korku indeksimiz ne diyor? 22. Yani çok korkuyoruz. Almaya elimiz gitmiyor. Ama biz 45 binlerden toplamaya başladık. Benim oyun planımda 46.006 uzun vadeli. Evet kısa vadeli belki zarar yazabilir ama uzun vadeli benim oyun planımda 46.000 altında akümüle etme durumu söz konusu arkadaşlar. Yani isteyen buraların altında toplayabilir, isteyen daha fazla geri çekilirse daha aşağılardan ya da kaçırırsa treni artık 49.000 51.300 üzerlerinden ekleme yapabilir diye düşünüyoruz. Gelelim bir küresel piyasalarda durum ne arkadaşlar? Özellikle dikkatimi çeken Nasdaq'ta biz S&P üzerinde S&P 500 şirketleriyle birazcık paralelliğimiz var demiştik. Nasdaq kırmızı yakmış, S&P 500 yakmış ama Bitcoin maalesef sert bir geri çekildi arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim piyasa diğer piyasalara benzemez. Aşağıda yukarıda çok sert hareket edebiliyor. Peki haberlerde ne var arkadaşlar? Haberlerde Binance ile ilgili bir haber var arkadaşlar. Özellikle Binance <coughs> ne yazıyor şöyle? Binance Kanada'dan, yani oradaki regülatörlerle anlaşmaya vardığını vurguluyorlar. Zaten özellikle Binance arkadaşlar hem Dubai'de hem Avrupa'da hem de bakın Kanada'da özellikle devlet, kamu yetkilileriyle birebir ortak çalışıyor. Regülasyonlar çerçevesinde bana göre en hazırlı borsalardan bir tanesi Binance diye düşünüyorum. Evet, özellikle dün Twitter'lardan da yayınlanmıştı. Bizim Telegram grubundan da arkadaşlar sordu. Hocam ne olacak, sizin düşünceniz ne? Yani tabii orada bir toplantı oldu ama sonuçta karar vericiler belli. Benim çekingem şu arkadaşlar, eğer regülasyonu sert bir şekilde, özellikle vergi çerçevesinde sert bir şekilde yaparlarsa kusura bakmayın, para dışarı kaçabilir. Önemli olan bizim sıcak parayı ülkemize çekmek arkadaşlar. Bu yüzden buradaki katılan tabii çoğu önemli kişi, çoğu borsa temsilcisi arkadaşlar, ekonomistler de var. Yani bu noktaya dikkat çekmişlerse seviniyoruz Bitcoin camiası olarak. Tabii bir de şu var arkadaşlar, yani VPN yasaklama falan yazmış bazı arkadaşlar. Arkadaşlar yani VPN'yi yasaklasalar ne olur, yasaklamasalar ne olur? Soğuk cüzdan denilen bir şey var. İnsan soğuk cüzdanını alır, oradan yurt dışında belki bozabilir. Yani dünyanın her yerinde bozabilirsiniz yani Bitcoin'iniz ve diğer coin'leri. Ama orada VPN'de diğer ülke dışı borsaları yasaklama var. Yani bunun önüne geçilemez arkadaşlar. Yani zaten Bitcoin, yani daha doğrusu blockchain'lerin merkeziyetsiz sisteme sahip olmasından dolayı bunun uygulanabilirliği bir soru işareti bana göre. Gelelim Elon Musk amcamız bir, yani Elon Musk aslında ne diyor, şöyle bir röportaj vermiş. Kime röportaj vermiş? Yani Lex Fridman'a verdiği röportajda diyor ki evet, Bitcoin ideal değil ama birçok para biriminden ve yatırım araçlarından daha iyi. Yani sonuçta biliyorsun bütün ülkeler istedikleri kadar kendi para birimlerini basarak bir enflasyonist sürecin başlanmasına neden olabilir ama Bitcoin ve birçok kripto paralarda bu söz konusu değil arkadaşlar.
Yani bundan yakınıyor bana göre. Düşüncem bu. Şöyle bakalım başka ne var. Binance, bakın yine Binance, yani hangi siteyi açarsam Binance çıkıyor karşıma. <coughs> Özellikle Avrupa'da biliyorsunuz İngiltere ile ilgili bir ikili işbirlikleri vardı. Şimdi Fransa ile ilgili bir ortak projeleri var arkadaşlar. Haberin detayı zaten Türkçe kripto paradan bakabilirsiniz. Oh, yoruldum yani. Gelelim Bitcoin'e. Tabii arkadaşlar iş çerçevesinde de yoruluyoruz. Direkt eve geliyoruz. Sizlerle beraber piyasaya bakıyoruz. Nerede? Şurada düşen bir aslında şuradan bir bakarsak. Evet, burası daha net. Şöyle bir düşen kanalımız var. Bu kanalı retest etmişiz. Özellikle şurada da bir desteğimiz vardı. Kaçtı bu? 45.800. Hem burayı hem düşen kanalı retest etmişiz. Evet, bu olumlu. Hocam neresi olumlu? Tepeden aşağı düştük. Hayır arkadaşlar, yani bir direnci kırdığımızda orayı retest etmesi, bakıyor, deniyor, kırabiliyor muyum, kıramıyor muyum? Eğer kıramıyorsa yönü yukarı çeviriyor. <coughs> Evet, Bitcoin an itibariyle kaçta şu anda 47 binlere doğru bir hareket başlattı. Aşağıdan güçlü alıcılar buldu ama bakalım tabii Avrupa'da ve Avrupa, Amerika, Çin ve Asya'da başlayan Noel tatilleriyle beraber maalesef piyasalardaki hacim oranı da düştü. İnşallah bu düşük hacim bizim lehimiz olmaz. Yani bizim lehimiz olmaz ama bizim pozitif yönde bizleri etkiler diye düşünüyorum. Aslında cümleyi nasıl tamamlayacağım diye çok düşündüm de bir türlü düzgün kelimeler bulamadım arkadaşlar. <coughs> Şöyle bakalım, peki son durum ne hocam derseniz. Yani şöyle bir RSI'na bir bakalım. RSI'da düşen bir kanalı kırdım kıracağım mı diyor yoksa kırmış mı? RSI'da şöyle bir düşüş trendi çizersek, yani şuradaki düşüş trendini çizersek şu şekilde, evet kırmış. Burada zaten bir yataylık söz konusu arkadaşlar. Peki şuradan bir düşüş trendi aldığımızda kırmış mı kırmamış mı? Bir ona bakalım. Şurayı artık bir aşağı indirelim. Şuradakini kırdık. Peki buradakini kırabildik mi? Evet, buradakini de kırmışız. Artık yönün yukarı olması gerektiğini düşünüyorum ama öncelikle bir 48.000 üzeri, yani 47.500'ün üzerine bir atacağız. Ondan sonra arkadaşlar, yani benim için asıl önemli olan 49.000'in üzerine atmak. Bu iki rence dikkat etmenizi söylüyorum. Altımızda biliyorsunuz 45.000'lerde güçlü bir desteğimiz var ama çok fazla denenen destek ve dirençler de bazen kırılıyor. Stoplarınızı bu çerçevede de kontrol etmenizi tavsiye ederim. Peki hocam sizin stratejiniz al mı sat mı sinyal veriyor, o meşhur stratejiniz. Bakalım arkadaşlar, ben de bugün sizin gibi ilk kez bakıyorum. Yani hiç piyasaya bakmadım. Tabii şu anda Türkiye saatiyle ilerideyiz.
Yeni girdim eve, şu an itibariyle saat 5.30'a doğru yaklaşıyor. Bakalım bizim strateji al sinyal. Evet, al sinyali üretmiş ama net bir al sinyali üretmesi için şöyle bir 50'nin üzerine, yani 40'ın üzerine, oradan da 50'nin üzerine atması lazım. Tepeden kestiğinde bakın sat sinyali üretiyor. Arası, beyaz çizgimiz RSI. Şu renkli olanlar ise ribbon arkadaşlar, ribbon'ın çizgileri. Bakalım hala net bir şey yok. Peki süper trende bakalım. Süper trendimiz ne diyor? Yani süper trendimiz evet hala sat durumunda, al durumuna gelmedi. Ortalama al durumuna dönmesi için de 48.000 49.000'i gösteriyor. Yani bizim dediğimiz dirence denk geliyor. <coughs> Şöyle bir temiz tablodan bir bakalım. Evet, temiz tablodan baktığımızda aslında ikisi de aynı bir tablo. Burada destek ve dirençleri şöyle söyleyeyim. Yani 48.000, yani 49.000 diyelim arkadaşlar. 48.900 civarı gösteriyor. 49.000 dersek daha iyi. 49.000 üzerine bir şöyle yaparsak, evet 49.000 üzeri pozitif diyebiliriz. Aslında hem az önceki baktığım Binance borsasıydı. Bu da farklı bir borsa olduğu için yani destek ve dirençle biraz oynayabiliyor. Çünkü her iki borsadaki hacim birebir aynı değil. Bollinger Bandına da bir bakalım mı arkadaşlar? Bollinger Bandı ne diyor? Şöyle tablomuzu da büyütelim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şurada bir direncimiz var. 48.100. İlk önce buranın üzerine bir atacağız. Belki gelip buradan bir red yer. Ondan sonra ikinci bir denemesinde kırabilir. Belki de buradan direkt kırarak yoluna devam da edebilir. Bollinger Bandı'na bir bakalım. Bollinger Bandı ne diyor? Bollinger Bandı'nın ortası ilerleyen saatlerde de büyük bir olasılıkla 48.000'e doğru iner. Şurada bir daralma var demiştik. Bu daralma aşağı yönlü maalesef <coughs> kırdı. Buradan artık inşallah yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum ama iki önemli direnci söylüyorum. Bakın tekrarlıyorum. 1 48.000, 2 49.000 üzeri kapanışlar. Altcoin yatırımcıları bu coinlere bakarak yatırımlarını ya da satımlarını yapmalarını tavsiye ediyorum. Gelelim yorumlara. Evet, sesim tekrardan gidiyor aslında dünkü videoda sonuna doğru tamamen gitmişti. Bu hoca Alsat yazmış. Bu hoca sayesinde Matic ve birçok coin'le güzel kar yapmıştır. Ve yani evet, dipleri özellikle ben yani kendi açımdan söyleyeyim. Tamamen dibi bulmaya hiçbir zaman uğraşmam. Tepeyi de tamamen bulmaya uğraşmam ama hafif şöyle bir baktık, enerjisi azalıyor Bitcoin. Sizleri uyarıyoruz. Küresel piyasalarda da negatif hava varsa arkadaşlar dikkatli olun diyoruz. Diplerde de zaten bizdeki 45'lerden topladık. Güzel kar ettik. Bu düşüş sürecinde bile topladığımız coinler hala karda arkadaşlar. <coughs> Geçmiş olsun. Ben size teşekkür ederim İhsan Bey'e. Engine'e bir bakabilir misiniz? Tamam.
İki coin almayalım çünkü çok fazla İhsan Bey coin isteği olunca maalesef bir tanesini ele almamız, diğerlerinde hakkını yememiş oluruz. Yani Enjin, Vichin, Avax, yani hepsini saymış. O zaman Avax'ı alalım Türkiye olarak. Cengiz Bey hayırlı akşamlar. Biz size teşekkür ediyoruz. Neyse. <coughs> Aşağı yukarı birçoğunu okudum, cevapladım zaten. Aklıma gelen hemen şöyle bir dentçilerle başlayalım. Dentçiler burada mı? Dentçiler yine yüzü asık mı? Ben hiç bakmadım. Şöyle bir tıklayalım. Asık mı? Yani aslında <coughs> özür diliyorum. Dent çok sert bir geri çekilme yapmamış. Hala yani dün aslında şuralarda tutunuyordu ama Bitcoin kendini 45 bin lira atmasıyla beraber bir geri çekilme yapmış. Kaça kadar? 38'i aslında şurada da bir ara desteğimiz var. Bakın şuradan gelen bir ara desteğimiz var. Buralarda tutunuyor. 38-70 herhalde daha önce belki vurguladım mı bilmiyorum ama sanırsam şurayı vurgulamıştım. Yani şuraların üzerine atarsa hala yön yukarı ama yani durum bir düşüş trendi ya da herhangi bir şey yok arkadaşlar. Belki şöyle bir düşüş trendi çizebiliriz ama pek sağlıklı değil. Şu Bollinger bandını bir kapatalım. Şu artık şunların bir önemi yok. Dedik ki şuranın bir üzerine atarsak rahatlarız ama dün gece ve sabaha karşı sert bir şekilde Bitcoin aşağı doğru çekilmesiyle Dent de kendini aşağı atmış. Yani Bitcoin öyle sert atarken de Dent'in yukarı yönlü sert hareket yapmasını beklemiyorsunuzdur. Özellikle yeni yatırımcılar için söylüyorum. O yüzden biz bütün analizlerimize başlamadan önce bir küresel, iki Bitcoin analizi yapıyoruz. Neden? Çünkü alt yatırımcı Bitcoin ve küresel piyasalara göre hareket etmek zorunda. Yani ben A coin'ini aldım, A coin'i benim için önemli diyemeyiz. Yani Dent'te gördüğümüz tablo, yani şuranın bir üzerine atalım. 39.40'ın üzerine bir atalım arkadaşlar. Ondan sonra 42'nin üzerine atmamız lazım. Herhangi bir formasyon yok. Daha önce de söyledim. Şöyle bir düşüş trendimiz var. Bu düşüş trendini hala kırmış değiliz. Şöyle belki çizebiliriz arasayda. Şuradan da şöyle bir çizdiğimizde aslında hala bir düşüş trendinin kırılımı söz konusu değil. Buranın kırılımıyla beraber evet belki alım yapılabilir ama öncelikle 40 binin, yani sıfırları söylemeyin, 40 bandının üzerine atmamız lazım. Hadi gelelim Bollinger Bandı nedir? Bollinger Bandı'nın altındayız. Orta segmentte aynı bizim gösterdiğimiz dirençte şekilleniyor arkadaşlar. 42-42'nin üzerine atarsa evet Bollinger Bandı'nın ortasına atmış oluruz. Oradan bulacağımız güç de üst band. Üst bantta neresi? Yani 48'lere denk geliyor. Önemli gördüğümüz iki direnç.
Yani başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki oradan yazıyorlar. Hocam Dent'teki hedef ne? Ben shitcoin'lerin hepsini arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz hocam Dent shitcoin değil. Shiba'ya diyorum shitcoin. Hocam Shiba shitcoin değil. Doge'ye diyoruz değil. Ondan sonra aklıma XS'e diyoruz. Hocam XS'in projesi süper ama shitcoin değil. Yani elinizden gelse Bitcoin'i shitcoin yapacaksınız arkadaşlar. Bitcoin ile Ethereum'u. Kendi coinlerimizi shitcoin olarak görmüyoruz. Şunu demek istiyorum. Shitcoin'lerde arkadaşlar dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Benim gözümde yani evet Dent'i severim. Dent'in projesi çok çok hoşuma gidiyor. Ayağı yere basan projelerden birisi ama bu kategori yaptığımız şeyler vardır. Nedir? Bitcoin vardır, major coin'ler vardır, blockchain ağına sahip olanlar coin'ler vardır. Bir de shitcoin'ler dediğimiz diğer coin'ler vardır. Yani Dent'i de ben o çerçevede görürüm. Kusura bakmayın. Tabii her anneye oğlu aslan gibi gözüküyor ama coinlerinizle bu kadar yakın ilişki kurmayın. Yeri geldiğinde güzel bir kar gördüğünüzde ayrılabilirsiniz. Alttan tekrardan toplamak maksadıyla. Gördüğüm tablo bu. Bir düşen trend var. Bu düşen trendi kırmamışız. Diyeceğim başka bir şey yok. Şöyle bir de süper trendine bir bakalım mı? Yani süper trendi ne diyor Dent'te? Evet, süper trend hala bir al sinyali üretmemiş. Bizim ikili stratejimizde yani sat sinyalini üretmiş ama dün sanki dedik ki şöyle bir al sinyali üretecek gibi ama hala şöyle bir yataya bağlamış. Aslında Dentcoin diğer coinlere nazaran biraz daha dik durmuş, yani gerçekten dik durmuş. Yani Bitcoin kendini sert bir şekilde 45 bin lira atarken Dent o kadar da çok gerilere atmamış. Evet, bir geri çekilme var. Ama şuradaki yükselişine baktığımızda, pardon. Yani şuradaki yükselişinize baktığımızda şöyle söyleyeyim. Bitcoin 45 bin liraya geldiğinde zaten Dent buralardaydı. Ama hala dün özellikle dün gece ve bugün sabah itibariyle 45 bine geldiğinde baktığımızda o kadar da sert bir geri çekilme yapmadığını görüyoruz. Bir formasyon yok ve hiçbir şey yok arkadaşlar. Süper trendin al sinyal üretmesi için belki ilerleyen saatlerde 43 ve daha ileri, yani bir sonraki saatlerde de artık gece ya da ertesi günde 42 binlere denk gelir. Buralarda bir al sinyali üreteceğini düşünüyorum. Dent'te diyeceklerimiz bu kadar. Gelelim Avax'a bakalım mı? Avax. Aslında Matic vardı. Matic'ten güzel bir kar etmişler. Biz Matic'i çok çok önceden vurguladık. 3 hafta önce vurguladık. Güzel kar aldırdık arkadaşlar. Matic maalesef şuradaki desteğimizden kuvvet buluyor ama şuranın üzerine atarsa sert bir hareketlenme olacak arkadaşlar. 46-47 şu süper trendimizi bir kapatalım. Matikçiler burada mı? Evet. Şimdi Matikçilerden de bir destek isteyelim kanalımıza üye olarak.
Şimdi biz Matic'te ne dedik arkadaşlar? Bakın şöyle bir kanal var. Bu kanalı daha önce çizenlerden bir tanesi benimdir. Buralarda güzel bir al sat imkanı vermiş. En sonunda biz sizlere şuralarda toplattırdık. Bu Bitcoin 45.000'e düştüğünde bana hangi coin alacağımı soranlar vardı. Ben de dedim ki bakın Matic'te balinalar ve yatırımcılar yoğunlaşıyor. Buralardan ufak ufak toplayın. Evet, topladık, güzel. Şurayı vermemişiz. Bu ikinci güzel bir haberimiz. Yani kaç 2.80 bandını vermemişiz. Belki birazcık aşağısına sarkmışız ama iğneleri baz almak mantıklı değildir. Önemli olan 4 saatlik mumların kapanış yeri. Yani yön yukarı gibi mi? Şöyle bir şuradan bir yükseliş trendi çizersek aslında şu tabloyu gördünüz. Benim şöyle söyleyeyim. Buradayken dedim ki arkadaşlar benim Matic'te 3.5 dolar hedefim var. Matic'i şöyle bir temiz tablodan açalım arkadaşlar. Hangi borsadan? KuCoin'den açalım. Şöyle bir yükseliş kanalı var. O yüzden temiz bir tablodan açmak istedim. Bakın şurada çok güzel bir yükseliş. Buradan destek bulmuş. Eğer buranın bir kırılımı aşağı yönlü bir kırılım olmadığı sürece, yani şöyle bir kırılım olmadığı sürece yön yukarı arkadaşlar. Yani şu yükseliş trendine dikkat edin. Yani sizler de çok kolay çizebilirsiniz. Özellikle kaçı 14'ünden itibaren her aşağıdaki dipleri teğet geçen bir yatay çizgi çizerseniz buradaki kanalı görürsünüz. Kanal demişim, yükseliş bandını görürsünüz arkadaşlar. Gördüğümüz tablo bu. Süper trend ne diyor? Süper trend evet, sat üretmiş, satı burada üretmiş. Peki bizim <coughs> algoritmamız nerede? Arkadaşlar bizim algoritmamız tepede 2.8 bandında sat üretmiş. Ben 2.75 bandında sattığımı söyledim. Aşağılardan tekrardan topladığımı da bir önceki videolarımda açık ve net şekilde söyledik. Zaten şurada bir uyumsuzluk vardı arkadaşlar. Hafta sonraki Matic ya da en sonki Matic videomda dedim ki şöyle bir uyumsuzluk var. Yükselen tepe, düşen tepe. Bakın burada ise yükselen tepe. Yani burada fiyat yukarı gidiyor. RSI'de ise aşağı gidiyor. En basit açıklaması olursa. Bu uyumsuzluk demektir arkadaşlar. Bazen ikinci bir uyumsuzluk ya da üçüncü bir uyumsuzluk da giderebiliyor. Evet, şuradan bir düşüşe geçti artık. Yani bu uyumsuzluğun fiyatladı diye düşünüyoruz. Eğer piyasalar buradan toparlanmaya giderse Matic'in de yönü yukarı. İki önemli bir direnç var arkadaşlar. Birincisi kaç? 2.7, ikincisi 2.9 diyeceklerim bunlar. 2.9 üzeri öne açık bir coin yeşil ışık yakmış demektir. Matic'te diyeceklerimiz bu kadar kısa ve öz. Şuradan AVAX'a bakalım. Evet, Kanalımızdaki birisi 4 coin istemiş ama onun sadece AVAX'ını ele alalım. Diğer arkadaşların da hakkını yemeyelim. Hem de çok uzun süre konuşamıyorum. Boğazımdan biraz rahatsızım arkadaşlar. Şu tabloyu bir büyütelim. AVAX'ta son durum, pardon. Bu arada şöyle de göstereyim arkadaşlar. Yani benim elimdeki bulunan coinler. AVAX yok. AVAX'tan güzel kar ettik. Yani <coughs> bu AVAX olmaması AVAX'ın kötü bir proje olduğu anlamına gelmiyor. Yani Sol da vardı, AVAX da vardı. Bu ikisinden çok çok güzel kar ettik son 2 ay. Artık oradaki coinlere ben Matic, Ethereum, ADA, ALGO, DOT, XRP, IOTA, Clay. Ethereum'u sürekli tutuyorum arkadaşlar. Ethereum yeri ayrıdır. Özellikle bu son düşüşten sonra uzun vadeli, zaten ADA'yı uzun vadeli tuttuğumu söyledim. Matic, Ethereum, ADA, ALGO, DOT, XRP, biliyorsunuz XRP bankalar oynayan bir proje, blockchain. Bankalar yavaş yavaş bizim camiye giriyor. Bizim camiye girdikçe de XRP'nin fiyatlanacağı konusunda öyle bir düşüncem var arkadaşlar. IOTA zaten Avrupa'nın göz bebeği, Clay ise Kore'ydi sanırsam, tam aklımda değil arkadaşlar, sonra bakarım. Bu projeleri tutuyorum. Clay hiç fiyatlanmamış, ondan dolayı. Gelelim borsa. Borsa coinlerinden BNB ve GATI'yi tutuyorum. FTX'te üyeliğim olmadığı için eğer orada da üyeliğim olsa FT coin'ini tutardım. Web3 ve Metaverse'de SC File, TT, MANA ve SAND'ın projelerini seviyorum. Metaverse'de Web3 olarak da evet BAT özellikle kullanım alanı daha yaygın olduğu için BAT'ı şöyle elimin altında tutayım diyorum. Gelelim AVAX'a şimdi. AVAX'lar kızdı. Hocam AVAX dediniz, gittiniz kendi portföyünüzdeki coinleri açıkladınız. Çok fazla soru vardı arkadaşlar. Hangi coin hangi coin diye. Onları şurada aslında çıkılabilirmiş. Şöyle bir yükseliş trendi varmış. Bu trendin kırılmasıyla zaten şurada bir sat sinyali üretmiş AVAX. Peki durum ne? Şuradaki desteğimi, tabii ben bunu çok önceden incelemişim arkadaşlar. Evet, çok sert bir geri kaçtan 127 dolardan aslında 99 dolara kadar bir geri çekilme yapmış. Ama buradan güçlü bir şöyle şeyimizi bir büyütelim arkadaşlar. Yani şu düşen mumu hemen ardındaki 4 saatlik mum yemiş. Bu yön yukarı olduğu anlamına gelir ama benim için öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu düşüş trendini bir kırması lazım. Açık ve net söylüyorum. Yani şuradaki bir düşüş trendinin kırılması lazım. Önümüzde güçlü bir Destek neresi, direnç neresi daha doğrusu. Şöyle bir bakayım, en çok aslında şurası, yani 107, yani 100 bandının üzerinde 107'de bir şöyle söyleyeyim. Şurada bir güçlü bir direncimiz var. Buranın kırılması ikinci bir pozitif anlamda hareket olur diye düşünüyorum. Bir formasyon var mı? Şöyle baktığımda yani bir formasyon göremiyorum. Şuradaki bir düşüş trendini kıralım. Ondan sonra evet önümüzde bakabiliriz. Peki al sinyali üretmiş bizim ikili ama al sinyali üretmesiyle beraber sanki böyle alla sat arasında kalmış, net bir ifadesi yok. Arası evet 40'larda 50'nin üzerine bir atması lazım. Ve özellikle bakın yani şuranın üzerine bir kırdığımızda daha sert hareketler başlıyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi beyaz RSI'mızdır arkadaşlar. Diğer renkli olansa ribbon indikatörümüzdür. Öncelikle şöyle bir RSI'ye de bakalım, bir uyumsuzluk var mı? Yok. RSI'de da zaten aslında şöyle bir düşüş trendi var arkadaşlar. Bakın. Şuradan belki çizebiliriz. Evet, şuradan bir düşüş trendi var. Buradan da kırmamışız. Eğer burayı kapatıp şuradan alırsak yine aynı mesele olmuş oluyor. Neyse, bunu bir kaldıralım. Şuradan stratejimiz ne diyor? Bakın şunu diyecektim. Özellikle bakın hepsini kestiğinde RSI'miz AVAX'ta sert hareketlerin başlangıcını oluşturuyor. Buranın aşağısına sarkmamız durumunda da bir sat sinyal üretiyor. Ondan sonra ala ne zaman döndüğünde <coughs> yeşil mumları gördüğümüzü görüyoruz arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Hadi bir de Bollinger Bandına bakalım AVAX'ın. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Akşam da gelen yorumlardaki coin isteklerini ele alırım arkadaşlar. Akşama doğru bir ikinci video çekeriz. Evet, Bollinger Bandı'na bakacaktık aslında. Bollinger Bandı nedir? Şunları bir kaldıralım. Şunun bir önemi yok. Bunun da bir önemi yok. Şunu da artık şöyle bir silelim. Bollinger Bandı'nı da sildik. Sorun değil. Hemen açarız arkadaşlar. <coughs> Evet, Bollinger Bandı'nın altındayız. Alt kanadı ise yani burada bizim desteğimize denk geliyor. Orta bandı ise belki ilerleyen 4 saatte 108 bandına geliyor. Yani 100, yani şuradaki bizim direncimize paralel hareket ediyor diye düşünüyorum. Üst bandına demek içinse çok erken. 120 bandı arkadaşlar, 120 bandının zaten kırılımıyla beraber sert hareketler gelebilir ama benim için önemli olan direnç 107-108 bandı. Bunun üzerinde gün kapanışı gelmesi şart diye düşünüyorum. Şöyle bir de günlükten bir bakalım mı? Günlükte ne diyor? Şu Bollinger bandımızı da bir kapatalım. Günlükte bir şey var mı? Günlükte bir şey yok arkadaşlar. Şöyle evet, çizgilerimizin eğri olduğunu gördük. Oradan bir düzeltme yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Bunu da biraz Evet, günlükte bir formasyon yok. Sanki M mi oluşturuyor diyeceksiniz ama yani çok çok erken arkadaşlar. Eğer olur da Bitcoin buradan biraz daha sert hareket ettiğinde özellikle 80 bandının altısı çok tehlikeli bir sular arkadaşlar. Yani 80 bandının altına kırılması durumunda tamamen nakite dönmenizi tavsiye ederim ama şimdilik bu senaryodan çok uzağız. Şuradan 99-98 bandından bir güç almışız. Buradan yönümüz 108-109 bandı, onun üzerinde 120, 120'nin üzeri artık sert hareketlerin başlayacağı senaryodur diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyeceğim ama şuradan evet 50 bandının üzerine atması lazım arasayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.